Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuru patlıcan, kuru biber dolması yapacağız. Dolmamı da zaten genel olarak bayılıyorum. Kuru olanlarını da ayrıca çok seviyorum. Umuyorum siz de beğendiğiniz bir tarif olur. Şimdi önden biberleri ve patlıcanları haşlayarak başlayacağız. iki üç dakika, öyle çok uzun değil, çok hafif yumuşatacağız, alacağız, yumuşatacağız, alacağız. Orayı hızlandırılmış olarak sizinle paylaşacağım. Sonra da iç harcı ve pişirilmesine geçeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hem biberleri hem de patlıcanları iki üç dakika her bir postada gördüğünüz zaten hızlı hızlı haşladım. Unutmayın, burada amacımız pişirmek değil. Sadece yani çok sert olduklarını, sonuçta bayağı kuru oluyorlar biliyorsunuz, kırılmaya müsait. İçlerini rahat bir şekilde doldurabileceğimiz kadar yumuşamaları yeterli. Bunun için de iki üç dakika kadar kaynar suda bekletmeniz gayet yeterli oluyor. Böyle bir on dakikalık bir işlemle bunu hallettik. Şimdi içlerini hazırlayalım doldururken. Daha doğrusu hem içlerini hazırlarken çekeceğim hem de doldururken ve pişirirken tabii ki. Evet, gördüğünüz gibi <clears throat> bütün malzemelerimi ekledim. Domates, bir tane domates rendesi var. Bir e, büyük soğan, sarımsak, iki diş yine büyük. E, pirinç ve bulgur karıştırarak koydum. iki yüz elli gram kıymam var. E, baharat olarak tuz, karabiber, sumak koydum. Çünkü ekşi olmasını seviyorum ve de bol nane koydum. Nar ekşisi de gezdirdim ve de domates salçam var. Şimdi bütün bunları iç harcımızı karıştırarak hazırlayalım. Sonra dolmalarımızı dolduracağız.
Evet, yemeğimizi tencereye aldım. Üzerine salçalı su ekledim. Tuz da koydum birazcık yine suyuna. E, maalesef biberlerim böcekli çıktı. Yani böceklenmişti çok büyük bir çoğunluğu. O yüzden bu dört tanesinin yani temiz olduğunu yüzde yüz emin oldum. Bu dört, dört tanesini sadece doldurabildim. Gerisini atmak zorunda kaldım. Bugün aldığım kuru biberler böcekli çıktığı için Migros'a buradan sevgilerimi iletiyorum. <laughs> Sağ olsunlar. Şöyle yapalım. Üzerine tabak koyacağız. Şöyle bastıracağız. Altını açacağız. Yaklaşık önce bir yarım saat kadar pişireceğim ama tahmin ediyorum toplamda e, pişireceğim süre kırk beş dakika bir saat arası olacak. Bu arada içim biraz arttığı için demin görmüşsünüzdür. Böyle artanları da küçük köfteler yaptım ama onlar muhtemelen zaten dağılacak olsun, yine ziyan olmasın. E, hepsini beraber böyle iç harçları beraber <laughs> bol bol yeriz dedim. Piştikten sonra tekrar sizinle paylaşacağım. Vallahi köftelerimiz de bozulmadan kuru patlıcan dolmamız hazır olmuş. Artık biberleri söylemiyorum. üç dört tane var zaten. Umuyorum ki bu kuru patlıcan dolması tarifini beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Nice güzel tariflerde görüşürüz.